Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber bunun gizli görevi okuyacağım size. Ama bunun ikinci bölümünü okumayacağım. İkinci bölümünü de yarın okuyacağım sizlere. Daha doğrusu evet, yarın okuyacağım bunun ikinci bölümünü. 11 sayfaya kadar okuyacağım çünkü ikinci bölümü bu kadar. 13. sayfada 11, hayır kaç sayfa? Ha, bu 11 ama burası boş olduğu için burasını 12 saymışlar. Burası da ikinci bölüm Mincek'i izledi diyor ama buraya kadar okumayacağım ben. Çünkü her gün sizlere bunun üçüncü bölümüne kadar okuyacağım. Yani yarın da üçüncü bölümüne kadar bu kadar. Ben size ikinci bölümüne kadar okuyacağım. İkinci bölümde duracağım çünkü ikinci bölümünü okumayacağım. Hadi başlayalım. Gizli görev. Birinci bölüm Esrarengiz kaçırılış. Min K mi? Minch K yazıyor. Ben öyle okuyayım. Minch K esnedi. Sanırım ben ikinci kitabını okuyorum. No, üçüncü kitabıymış. Minch K esnedi. Biraz gevşemek için beyzbol maçı gibisi yok. Yalnız neredeyse maçı kaybediyorduk. Ben kazanacağınızı biliyordum dedi Mini. Kaslar önemli ama zeka daha önemli. Zeka konusunda senin üstünü yoktur. Ayrıca sen kentin en iyi dedektifisin. Dedektifisinden başlıyorum yine. Haydi Mini, abartma, ikimiz de biliyoruz. Sen olmasaydın dedektiflik bürosunda işler bu kadar iyi görünmezdi. Artık eve dönelim. Sanki bir gece bizi bekliyor. Ama bazen sanki gecelerde sürprizler dolu. Arkadaşlar biraz kekeleyebiliyorum çünkü bazen şaşırıyorum. Mitch K falan diyor ya, herhalde yabancı. O yüzden öyle. Hikayemize devam edelim. Dolu olabilir. Mitch K sana bir mektup var diye bağırdı. Mini evine önündeki posta kutusunu açarken pazar günü bana mektup yazmak kimin aklına gelir ki, eski bir tanıdık hariç tabii. Bak eski dostum Marinelli, kim bilir mektupta Neler anlatmıştır. Sevgili Mickey, Bavuldum. Bana bir tek sen yardım edebilirsin. Mahvoldum. Bana bir tek sen yardım edebilirsin. En kısa zamanda Güzel Çayır sokağındaki evimde buluşalım. Bundan başkasına söz edersen ikimizin de sonu olur. Arkadaşın Kaptan Marinelli. Marinelli Minchey'in eski bir arkadaşıydı. Minchey onunla denizcilik yaptığı günlerde tanışmıştı. İki yan yana gelmedi çalmış ve birlikte dünyayı dolaşmışlardı. Daha sonra Marinelli kaptan olmuş ve Minchey de dedektifliğe başlamıştı. Ama birbirlerinden hiç kopmadılar. Marinelli Minchey'e çok yakın oturuyordu. Gemisi limana demirlendiği zamanlar Minchey ile Minnie'yi ziyaret etmeye gelirdi. Başına ne gelmiş olabilirdi? Mektuba bakılırsa başı gerçekten dertte olmalıydı. İki dedektif daha fazla zaman kaybetmedi. Bir arkadaşlarını onların yardımına ihtiyaç duyduğunu her zaman yardıma hazırladığı, üstelik bu da işlerinin biraz parçası sayılırdı. Hemen Güzel Çayır'a doğru yola çıktılar. Ortaya vardıklarında hava iyice kararmıştı. Güzel Çayır sokağı orayı gören hiç kimse adını yakışır bir yere olduğunu söyleyemezdi. Mini kaldırımdaki çukurlara girmeye çalışarak ilerlerken meraklı gözlerle çevresini inceliyordu. Gördüklerinden hiç hoşlanmamıştı. Her tarafı yazılarla kaplı pis duvarlar, tıpkı Oyuk gözlere benzeyen camları, kırık pencereler, devrilmiş çöp bidonları, burası tam bir harabeydi. Bak diye işaret etti Mini. Sen de gördün değil mi? Kaptan Marinelli'ye ne olduğunu mutlaka bulmalıyım diye mırıldandı. Mickey evin haline bakılırsa bir terslik olduğunu kesin kedelemişe benziyordu. Gerçekten de öyleydi. Bahçe yabani otlarla kaplanmıştı ve panjurlar, daha doğrusu panjurlardan arta kaplan parçalar. Yabancı olduğu için yanlış okuyabiliyorum. İ mi J mi bilmiyorum. Pencerelerden aşağı sarkıyordu. Perdelerin arkasından bir damla ışık sızmıyordu. Komşular birbirine sorarak diye önerdi. Mini sanki o kasvetli mahallede yaşayan birini bulmak kolay mıymış dedi sayısız denemeden. Arkadaşlar son iki sayfam çünkü biraz kekelemiş olabilirim. O yüzden çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Sonra nihayet yaşlı bir kadın dostlarımıza biraz bilgi verebildi. Marinelli mi? Onu uzun zamandır görmedim. Yine sefere çıkmış olmalı. O halde mektubu kim yazmıştı? Çok gizemli bir olay dedi Mini. Üstelik bu gizemli bu gece çözmek hali zor olacak. Durumun belirsizliklerle dolu olmasından nefret eden Minchey şaşkındı. Sence biraz bize şaka mı yapıyordu? Kime böyle bir şaka yapabilir ki onu bile ama bilmem ama biri bize şaka yapıyorsa buna eşek şakası denir. İçimde durumun ciddi olduğunu söyleyen bir his var. Bu gece iyi bir uyku çektikten sonra yarın sabah onları iyi Onları bir daha gözden geçiririz. Hadi Minchey, eve gidiyoruz. Düşünceli dedektif yerdeki teneke kutuya bir tekme savurdu. Eve dönmek istemiyordu. Oysa Mini yola koyulmuştu bile. Minchey onu durdurmaya çalıştı. Böyle hiçbir şey olmazmış gibi gidemeyiz. Geri dön Mini. Şimdi sırası değil. Şimdi neyi sırası değil diye sordu Mini. Yanıt gelmedi. Mini arkasına döndüğünde Minchey ortadan kaybolmuştu. Daha bir saniye önce orada duruyordu. Oysa şimdi ardında sadece şapkası ve küçük bir toz bulutu kalmıştı. İmdat diye bağırdı. Çok korkmuştu. Belli ki birisinin sesini duyar diye tekrar bağırdı. İmdat. Evet arkadaşlar, hikayemiz de bitti. Buraya kadar okudum. Yarın devam, yani 10 dakika olduğu için bu hikayemi bitiriyorum, bırakıyorum. Ve bunu öbür cumartesi mi bugün ya? Evet, bugün cumartesi ve ben bunu size öbür cumartesi günü okuyacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma like atın. Sizleri seviyorum. Bay bay.